Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi Fragmanları kanalıma hoş geldiniz. Özge Yağız ve Gökberk Demirci çiftinden muhteşem karelerle yine karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenirsiniz arkadaşlar. Özge Yağız'ın yepyeni Instagram paylaşımlarına herkes bayılacak umarım. Evet arkadaşlar, Özge Yağız ve Gökberk Demirci çiftinin hayranları için bu videom. Yepyeni kareler, yepyeni paylaşımlar görmek istiyorsanız kanalıma abone olun, yorum yazın ve beğeni atmayı unutmayın. Benden şimdilik bu kadar arkadaşlar. Videomu izlemede kalın. Hoşça kalın.